Öldürülen Deniz Poyraz'ın kim olduğunu ben size söyleyeyim. PKK'nın kırsal katılım sorumlusu, şehirden dağa çıkmak isteyen PKK sempatizanlarını terör kamplarına sevk eden halkanın içinde yer alan milis işbirlikçisidir. Milis işbirlikçi köy, kasaba ve şehirlerde yalnız ve sahipsiz görülen kişileri terör örgütüne devşirmek için çalışan, örgütün hain eylemlerine yardım ve yataklık yapan terörist demektir. Bu iş milis işbirlikçinin babası ise duyan herkesi şok eden açıklamalarda bulunmuş. Bir nevi canlı bomba gibi patlamıştır. Deniz benim denizim değil, Kürdistan'ın denizidir. Biz dağlarda direnen aslanlara borçluyuz. Şu anda düşmanın tank ve toplarının önünde direniyorlar. Biz ne kadar bedel de versek halen onlara borçluyuz. Allah gerillaya güç versin, kuvvet versin. Mertebelerini yükseltsin. Herkesi ikaz ediyorum. Hiç kimse ne yapsın acısı var, ne dediğini bilmiyor. Saptırmasına heves etmesin. Böylesi bir bahaneyle sarılmasın. İzmir'in göbeğinde bir PKK'lıyı arayıp da bulamayacağı bir propaganda imkanı yakalamış, bunu da şerefsizce kullanmıştır. Dağda bir aslan biliriz. O da şerefli Türk askerimiz, şerefli Türk polisimiz, şerefli güvenlik korucularımızdır. Diğer eli silahlı vaziyette dağlarda gezenler de görüldüğü yerde indirilecek açık hedeflerdir ve çakalın insan suretleridir. PKK'lı milis işbirlikçilere hakkı yenmiş garip kureba, mağdur ve mazlum muamelesi yapan köksüzlere soruyorum. Suçsuz, günahsız, güzeller güzeli Aybüke öğretmenimiz şehit edilirken nerelerdeydiniz? Nereye sinmiştiniz? Hiç sesiniz çıkmış mıydı? Annesi Nurcan Karakaya ile 10 aylık Bedirhan bebek barbarca şehit edilirken ne yapıyordunuz? Kalbinizde hiçbir sızı duydunuz mu? Ya Eren Bülbül, ya Necmettin öğretmenimiz, ya ana kuzuları, ya emzikli bebekler, bileniniz, hatırlayanınız kaldı mı?
Şerefiniz kadar konuşun desem bunların hiçbirisinin ağzını bıçak dahi açamaz. Açamaz. Sol örgütler, emek ve meslek örgütleri, barolar, CHP, HDP, TKP, TİP, Emek, KESK, DİSK, Halk Evleri, alayınıza millet adına soruyorum. Deniz Poyraz'a sahip çıktınız, bu kadar bu milletin çocuklarına, bu vatanın onurlarına, evlatlarına sahip çıkabildiniz mi? Müşfik bir seslenişiniz, sevgi dolu bir dokunuşunuz görüldü mü? Aziz şehitlerimize rahmet dilemenizi bıraktık da terörü kınayacak tek bir kelam edebilecek insaf ve iffeti sergileyebildiniz mi? Hazreti Ömer'in şu duası duamdır. Allah'ım günahkarın kuvvetini ve iyinin acizliğini sana şikayet ediyorum.